Mübariz A. Kerim İbrahimov doğumu yedi Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz, ölümü on sekiz Haziran iki bin on. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin askeri subay olarak görev yapmaktaydı. İbrahimov iki bin ondan beri Azerbaycan'da yılın adamı ve Azerbaycan Ulusal Kahramanı unvanlarına sahiptir. Çocuk yaşlarında boksla ilgilenen İbrahimov, iki bin beş yılında orta öğretimini tamamladıktan sonra askeri hizmete gitmiştir. Azerbaycan Özel Kuvvetleri'nde görev yapmıştır. İbrahimov iki bin dokuzda Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin saflarında gönüllü hizmete başlamıştır. on sekiz on dokuz Haziran gecesi bir mektup yazarak Dağlık Karabağ temas hattına doğru ilerledi ve Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait karakola baskın düzenleyerek beş saat savaştı ve sabah saatlerinde öldü. Savaş sırasında en az dört, en fazla yüz kırk Ermeni askerini öldürdü. İbrahimov milli bir kahraman oldu.